Çok net nasıl bir süreç geçireceğinizi de söyleyeyim. Yani böyle gizli kapaklı bir şey yok zaten anlattığımız olaylarda. Yeni bir mağaza, mağazasını aldığı andan itibaren hemen birinci ayında da böyle ciroları falan patlatanlar var. Tek tük var. Bunlar olabiliyor. Ama istatistiki benim gözlemimi anlatıyorum size. Bir kişi mağazasını aldığı andan itibaren üç aylık bir e, evrim geçiriyor. Birinci ayında böyle sudan çıkmış balık gibi geliyor buraya bak. O tedarikçiye bakıyor, buna bakıyor falan vesaire. Gruplara dahil oluyor. Şey, işi anlamaya çalışıyor, ürünleri tanımaya çalışıyor, eğitimlere katılıyor. Kademe kademe buradan e, ilk eğitimleri alarak da kafasında bir resim oluşturuyor. Onun için nasıl başlayacağım diye aranızda düşünenler varsa bakın sizin işinizi kolaylaştırıyorum şu an için. E, mağazanızı almadan, oralara dahil olmadan başlamanız mümkün değil. İlk bir ayda tamamen bununla ilgili bir e, oryantasyon süreci geçiyor. Ve bir ayın, birinci ayın sonuna doğru bu yapıları kurmaya başlıyorsunuz. İkinci e, ayda arkadaşlar direkt bu yapıları kademe kademe biraz daha büyütmeye başlıyorsunuz. İkinci ayınız bu geçiyor. Ama bu arada da para kazanmıyorsunuz anlamına gelmiyor bu. Cirolarınız geliyor. Orhan Bey'in videosunu seyrederseniz orada da görürsünüz zaten. İşte ilk ay üç bin oldu, daha sonra altı bin oldu falan vesaire. Şu an işte altmış bin olmuş durumda falan. E, bu kademe kademe o gelirler geliyor. Ama mesele o değil. Mesele size sürekli ve devamlı kazanç getirecek bir yapı kurmak. İkinci ayda bu anlatmış olduğumuz eğitimlerdeki yapılarınızın yükselmeye başlıyor. Ve ikinci ayın sonunda sponsorlu reklam ve müşteri katlama dediğimiz, daha çok müşteriye ulaşma dediğimiz yöntemle tanışıyorsunuz. Ve üçüncü ayda itibaren ilk sponsorlu reklamlarınızı vermeye başlıyoruz. Yani reklam nasıl yapacağım diye soranlar da varsa aranızda onlara da bir ön bilgi olmuş oluyor. Ve siz direkt burada arkadaşlar bu şekilde reklamlarınızı falan e, veriyorsunuz ve üçüncü ayda artık dışa dokunur gelirler elde ediyor. Dışa dokunurdan neyi kastediyorum? Çoğu insan bu parayı vermekle ilgili düşünüyor değil mi şu an? Yani benim baktığım zaman biz bedava veriyoruz diye düşünüyorum. Malın sahibiyim ya. Bence öyle bedava veriyoruz. Piyasayı da incelediğim zaman bedava fiyata bu böyle bir hizmet. Ama mesele o değil. Parası olmayan için veya bu parayı bağlayan için onun gözünde çok para. Ama bir de şunu şöyle düşünün. Üçüncü ayınıza geldiğinizde şu ödemiş olduğunuz paranın iki katını, üç katını kazanıyorsunuz arkadaşlar. Sizce bu kadar geri dönüşümü hızlı olabilecek bir şey var mı? Şimdi diyeceksiniz galiba herkes mi kazanıyor? Yapan herkes kazanıyor. Ama herkes yapıyor mu dersin? Herkes yapmıyor. Açık, net. Herkes yapmıyor. Bugün videosunu yayınladığımız Orhan Bey bile altı ay ya olur mu olmaz mı vesaire gibi vakit kaybedip öyle başladım diyor. Şu anki tek keşkem bu anlatmış olduğumuz eğitimi altı ay önce hayata geçseydim diyor.